Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir pazar günü diliyorum. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Super Inu Token'ı tanıtacağım size. Yeni bir proje, bol sıfırlı meme token. Biliyorum birçok arkadaşımız bu tür meme tokenları, yani bol sıfırlı olan ürünleri çok seviyor, takip ediyor. Dolayısıyla bu ürünü sizinle paylaşacağım. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Gerçekten değerlendirmeye değer bir proje midir? Arkadaki roadmap nedir? Neler yapmayı düşünüyorlar? Buna bağlı olarak da burada gerçekten yatırım yapmak rasyonel midir, değil midir? Bunları konuşacağız arkadaşlar, masaya yatıracağız. Dolayısıyla tekrardan hatırlatmak istiyorum. Herhangi bir yatırım yapmadan önce arkadaşlar mutlaka mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı tekrardan tavsiye etmek isterim. Buna ilaveten kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ilk etapta arkadaşlar biraz projeden bahsedeyim size. Projenin ismi Super Inu arkadaşlar. Dediğim gibi bir meme token'dır. Buradaki ana amaç, projenin ana amacı arkadaşlar bir NFT tabanlı bir Metaverse gaming oyunu yapmaktır. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim aslına bakarsanız. Son dönemlerdeki Metaverse trendini arkasına almaya çalışan bir meme token olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi genel olarak sayfaya baktığımızda ilk etapta öne çıkan detaylar nelerdir arkadaşlar? Sade bir görünüm var sayfanın üzerine. User friendly olduğunu söyleyebiliriz. Burada üst tarafta Super Inu'nun tam olarak ne olduğu ile ilgili detaylar var. Token Metrics var. How to buy var, yani nasıl satın alabilirsiniz. Roadmap mevcut. Sık sorulan sorular var. White paper var. Bunlardan da denetim geçirmişler. Bu bizim için pozitif bir durumdur. En son PinkSale üzerinden satışlarını da gerçekleştirmişler arkadaşlar. PinkSale bildiğiniz üzere bir Launchpad platformudur. Dolayısıyla yeni çıkan projeler ilk etapta buradan çıkıyor. Pozitif özelliği nedir diye soracak olursanız şunu söyleyebilirim size. PinkSale üzerinde satış yapabilmeniz için arkadaşlar ilk etapta belli bazı projenizin denetimlerden geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu denetimlerden geçmiştir. Bu pozitif bir durumdur ama yatırım yapmak için yeterli midir? Tabii ki değildir arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Meme tokenlar özellikle dalga halinde hareket ederler arkadaşlar. Yani yukarı yönlü bir pump hareketi gelir. Bunlardan dump hareketi takip eder arkadaşlar. Dolayısıyla burada önemli olan nokta buradaki dalganın başında olup olmadığınızdır. Bunu biraz sonra grafik üzerinden de konuşacağız, inceleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu tür ürünlerde Çok ama çok fazla dikkatli olmak gerekir arkadaşlar. Meme tokenlar hızlı hareket eden ürünlerdir. Dolayısıyla paranızı pula da dönüştürebilir. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim aslında size. Burada yapacağınız yatırım gerçekten sizin de aklınıza yatıyorsa, gerçekten sizin için de rasyonel bir proje olduğunu düşünüyorsanız maksimum 50 dolar olmalıdır arkadaşlar. Bunun üzerine herhangi bir para yatırılması sizi çok üzeceğini düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka çok dikkatli olun. Bunu tekrardan altını çiziyorum. Benim için her biriniz çok değerlisiniz. Dolayısıyla hiçbir şekilde zarar etmenizi istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sponsorlu bir içeriktir. Benim satın aldığım bir ürün değildir. Dolayısıyla tekrardan belirtmek isterim. Çok ama çok dikkatli olun. Şimdi gelelim tekrar projeye arkadaşlar. Şimdi burada sayfada ilk etapta bizi karşılayan nedir? Chart karşımıza geliyor burada. Bunun ardından sağ tarafta da nasıl alabilirsiniz ile ilgili bir kısım var. Burada karakteri görüyorsunuz. Süper ünlü bir meme token, dediğim gibi bir köpek olarak karşımıza çıkıyor. Süper kahraman olarak karşımıza gelmekte. Bunun sebebi de bildiğiniz üzere bir oyun. Bir metaverse NFT tabanlı bir play to earn mekanizması söz konusu arkadaşlar burada da. Şimdi aşağı inip baktığımızda çeşitli detaylar var. Şu nedir detaylar? Burada arkadaşlarınızla oyun oynayıp çeşitli NFT koleksiyonları yapabileceksiniz arkadaşlar. Yine aşağı inip baktığımızda Suni oynadığınızda, Suni bu arada süper ünlünün kısaltması arkadaşlar. Aynı zamanda kod ismi. Yorumlar kısmında bu arada kontrat adresini bırakacağım. Dolayısıyla değerlendirmek isteyen arkadaşlar bunu inceleyip onlardan değerlendirmesini yapabilirler. Şunu görüyorsunuz. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Diyor ki bizim projemiz aynı zamanda Play to Earn mekanizması ile entegre edilmiş olacak. Dolayısıyla bunun aynı zamanda oyun içerisinde kullanılacak olan token ismi de Sinu, yani Süper Inu olacak arkadaşlar. Biraz daha aşağı inelim. NFT koleksiyonu söz konusu olacak. Dediğim gibi Metaverse ile ilgili bir çalışmaları da var. Ne zaman yayınlanacaklarına biraz sonra bakacağız. Bunun detaylı bir şekilde NFT entegrasyonuna söz konusu olacak. Dolayısıyla NFT biriktirme şansınız da olacak arkadaşlar buradaki oyun üzerinden. Biraz daha aşağı inelim. Token Metrics'e bakalım arkadaşlar. Token Metrics'e baktığımızda ilk etapta en önemli detay şu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi yeni bir trend var arkadaşlar. Yeni çıkan projeler genellikle kendi coin'ini tutan kişilere çeşitli ödüller dağıtıyor arkadaşlar. Buradaki projede BNB olarak bu token'ı alıp stake edenler veya tutanlar için yapılan işlemler ücretlerini BNB'ye çeviriyor. BNB'ye çevirdikten sonra da arkadaşlar bu token'ı tutanlar üzerinden bir dağıtım gerçekleştiriyor. Yani şunu söyleyebilirim size. Örnek vermek gerekirse 100 tane veya 200 tane Super Inu aldınız. Bunun ardından bunu tutuyorsunuz arkadaşlar. Tuttuğunuzda da piyasa içerisinde Super Inu ile ilgili yapılan herhangi bir al-sat işlemi üzerinden kesilen %5 komisyonun karşılığı size BNB olarak devamlı olarak gelecek arkadaşlar. Bu dediğim gibi meme tokenlarda veya yeni çıkan projelerde yeni bir trend olarak karşımıza çıkıyor. Hatırlarsanız Safe Mars'ta da aynı mekanizma vardı ve benzeri. Dolayısıyla pozitif bir özellik midir? Tabii ki pozitif bir özelliktir ama çok da aman zaman bir şey değil. Popüler hale gelmiş bir durumdur arkadaşlar. Biraz daha aşağı inelim.
Görebileceğiniz üzere market üzerindeki vergilendirme %5 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani siz herhangi bir ürün aldığınızda otomatikman sizden aldığınız ürünün karşılığı kadar %5 oranında da aynı zamanda bir komisyon kesintisi yapılacak ki bu daha sonra çeşitli bu coin'i tutanlar içerisinde dağıtımı yapılacaktır arkadaşlar. Şimdi biraz daha aşağı inelim. Auto Liquidity Pool var. Burada dediğim gibi %3. Buradaki her bir liquidity pool üzerinde, PancakeSwap üzerinde yapılan işlemler otomatikman liquidity pool'a gidecek. Liquidity pool'a gittikten sonra da otomatikman dediğim gibi buradaki pool BNB'ye çevriliyor. BNB'ye çevirdikten sonra da bu coin'i tutanlar arasında dağıtım sağlanacaktır arkadaşlar. Development Tax dediği burada geliştirme için ekstradan %2'lik de bir kesinti yapıyor. Yani neydi? Yukarıda %5'lik market kesintimiz vardı. Bir de ekstradan %2'lik geliştirme kesintisi geliyor. Yani %7'lik gibi yüksek bir kesinti oranı söz konusu arkadaşlar. Bir kere bunun altını çizmek isterim size. Şimdi Telegram adresleri varmış, Twitter adresleri varmış. Baktım çok fazla aktif olan Telegram veya Twitter adresleri yok arkadaşlar. Dolayısıyla daha yeni yeni gelişim aşamasında, dediğim gibi bu tür ürünlerde ilk etapta giriş yapmak çok önemli oluyor. Özellikle dalganın başındaysanız güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar ama bunun gerçekten analizini iyi yapmak gerekir. Aksi takdirde büyük zararlara da uğrayabilirsiniz. Şimdi yine aşağı inip baktığımızda burada Trust Wallet'la olan entegrasyonları olduğunu, bir MetaMask'la ilgili entegrasyonları olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. PancakeSwap üzerine de satışlar mevcut. Dediğim gibi kontrat adresini yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan da incelemenizi yapabilirsiniz. Şimdi gelelim ilk etapta şunu inceleyelim arkadaşlar. Dediğim gibi PinkSale üzerinden ön satışını yapmışlar. 150 BNB toplamayı başarmışlar arkadaşlar. Bu iyi bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Maksimum arzının çok yüksek olduğunu göreceksiniz. Bunda fiyat üzerine negatif bir etkisi olacaktır. Baktığımda deflasyonist bir yapı göremedim arkadaşlar. Yani burada token'ın yakılmasıyla ilgili herhangi bir şey göremedim. Belki ilerleyen zamanlarda olabilir ama buradaki maksimum arz çok fazla. Bir kere onun altını çizmek isterim size. Gelelim white paper arkadaşlar. Şöyle bir PDF hazırlamışlar white paper için. White paper'da baktığımızda Chapter 1 dediği tam olarak buradaki coin'in amacı nedir, vizyon nedir bunu anlatıyor. Bunlardan token metrics var, bunu konuşmuştuk. Roadmap mevcut, buna biraz sonra değiniriz arkadaşlar. Utility ve linkler mevcuttur. Şimdi Super BNB ile ilgili bir projeleri vardı arkadaşlar. Bunu askıya almışlar. Burada istedikleri market hacmine ulaşamadıklarından dolayı. Aşağı inip baktığımızda şunu göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki Super Inu'nun kullanım amacı nedir? Tekrardan şunu anlatıyor size. Özet olarak geçeceğim. Bahsettiğim şeyler aslına bakarsanız. Bu token'ı tutanlara, alanlara BNB ödülü dağıtılıyor. Yine bunun ardından buradaki kurulacak olan oyun içerisinde Sinu bir ödeme aracı olarak, yani para birimi olarak kullanılacak. Yine buna ilaveten NFT entegrasyon söz konusu, NFT Marketplace'i de olacak arkadaşlar. Token Metrics'i konuşmuştuk. Development Tax olarak %2'lik bir kesinti yapılacak.
Burada dağıtımlar %5 halinde geri otomatikman bunun ürün tutanlara dağıtılacak arkadaşlar. Marketing tax, yani pazarlama vergisi olarak %5'lik, auto liquidity pool'da da %3'lük birikim olacak arkadaşlar. Şimdi burada roadmap'e baktığımızda ilk etapta website açılışı var. Bunu yapmışlar. Social media launch var. Onu da yapmışlar. Denetimlerini geçirmişler. Okey. Rising Community, burada topluluğu arttırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bunu da gerçekleştiriyorlar yavaş yavaş. Pre-sale'ını yapmışlar. İstedikleri seviyeye ulaşmışlar arkadaşlar. CoinGecko için aplikasyonunu yapmışlar. Henüz kontrol ettiğim CoinGecko üzerine listelemesi gelmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bizim için negatif bir harekettir. İlk etapta CoinGecko üzerinden de listelenmesini beklemek gerekir. Yani özet olarak burada Phase 1'i, yani aşama 1'i roadmap'teki tamamlamışlar arkadaşlar. Phase 2'ye baktığımızda burada çeşitli işbirlik yapmayı hedeflediklerini göreceksiniz. PooCoin Ads mevcut. PooCoin üzerinde arkadaşlar buradaki fiyat grafiğini görebilirsiniz. Fiyat grafiğine baktığımızda şurada aslında güzel bir yukarı yönlü hareketlik gelmiş. Şu anda bir konsolidasyon dönemi geçirmiş. Şu an tekrar yukarı yönlü gidiyor. Burada dediğim gibi değerlendirmek isteyen arkadaşlar özellikle burada alt taraflarda alımları yapmaları daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Yani zaten benim stratejim biliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir ürünü arkadan kovalamam. Ürünün bana gelmesini beklerim. Meme tokenlarda da bunu çok daha fazla dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi pump and dump operasyonları burada olduğu gibi bakın. Şurada yukarı yönlü bir hareket gelmiş. Bu hareketten sonra aşağı doğru bir kusma hareketi de gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla çok fazla dikkatli olmanızı tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi Phase 3'e geldiğimizde çeşitli durumlar söz konusu: web sitenin iyileştirilmesi, işte farklı denetimlerin geçirilmesi ve benzeri arkadaşlar. NFT koleksiyonu başlayacakmış. NFT Gaming'i Phase 3'te lansmanını yapacaklar. Burada aklıma takılan önemli nokta arkadaşlar, ben roadmap'lere baktığımda projelerin, bildiğiniz üzere çok fazla proje inceliyorum. Benim için en önemli noktalardan bir tanesi buradaki roadmap üzerinde hedeflenen durumların to the point olması. Yani to the point'ten kastım nedir arkadaşlar? Spesifik tarihleştirilmiş olmasıdır. Yani örnek veriyorum, web sitesi V2 update'ini yapacaksın ama ne zaman yapacaksın arkadaş? Ben bunu hangi tarihte göreceğim ki seni takip edebileyim? Gerçekten bu roadmap'e sadık kalıyor musun? Bunu görmek istiyorum açıkçası. Burada tarih olmaması benim için negatif bir özelliktir arkadaşlar. Evet, son olarak da utility, yani kullanım amacı, buradaki katma değer nedir diye baktığınızda arkadaşlar ilk etapta bir play to earn mekanizması olması, çeşitli swap işlemlerinde kullanılabilir olması, ödül dağıtımı, staking opsiyonu olması, bir de aynı zamanda çeşitli kurumlara bağış yapılıyor olmasıdır arkadaşlar. Evet, projeyle ilgili detaylar bunlardır arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki kontrat adresini yorumlar kısmına bırakacağım. Dileyen arkadaşlarımız inceleyebilir. Tekrardan altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde benim tuttuğum, satın aldığım bir ürün değildir. Dolayısıyla çok ama çok fazla dikkatli olmanızı tekrardan tavsiye etmek istiyorum size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.